Aslanlarım, benim özel harekatlarım. Biliyorum hava çok soğuk. Şu anda tamı tamına eksi otuz yedi derece. Lakin unutmayın, polis asla üşümez. Hele özel harekatsa hiç üşümez. Biliyorum, ayaklarınıza kadar donmuş hissediyorsunuz. Biliyorum, hava şartları zor. Lakin aslanlarım, özel harekatlarım, maalesef ki askeriyeye ait bir uçağı hainler bizden çaldılar ve fırsattan istifade götürüp depoladılar. Malum kar yolları bayağı tıkadığı için hiç kimse şehirde hareket edemiyor. Hainler de bunu fırsat bildiler ve kendilerine çölün ortasında bir karargah kurdular. Bu hain, bu kaçak askerlere hadlerini bildirip onlara güzel bir operasyon çekip uçağımızı geri almamız gerekiyor. Bunu yalnızca biz yapabiliriz. Özel seçilmiş polis özel harekat timi. Bu göreve hazır mısınız? Hazırız amirim. Lakin biraz üşüyoruz. Üşümeniz normal aslanlarım. Üşümeniz normal. Çünkü hava soğuk. Ama birazdan gideceğimiz yerde ortalık resmen alev alacak. Çünkü hainlere ateşi vereceğiz. Cehennemleri biz olacağız aslanlarım. Fırtınaları, mermileri, kurşunları biz olacağız. Hepsine hadlerini bildireceğiz. Hepsine. Çünkü biz polis özel harekatız. Oo, hoş geldiniz. Merhaba. Ben özel harekat amiri. Nasıl? Elimdeki silahı beğendiniz mi? Birazdan buz tutacak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte inanılmaz manyak bir operasyonla karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda hava tam eksi otuz yedi derece. Bakın sol üst köşeyi görüyor musunuz? Resmen derece yazıyor. Arkadaşlar buz gibi. G T A beşin en soğuk kışını görüyoruz gördüğünüz gibi ve bugün sizlerle birlikte çalıntı uçak operasyonuna gideceğiz. Nedir bu operasyon derseniz zaten girişte biraz size bahsettim. Arkadaşlar orduya ait bir kargo taşıma uçağını bizden çaldılar ve fırsattan istifade edip hemen gidip ta çölün ortasına bayağı bildiğiniz karargah diktiler. Çöl dediğime bakmayın, bayağı bildiğiniz kurak alan şu an, bayağı bildiğiniz kar yağmış, her yer göz görebildiği kadar beyaz ki çöl normalde de beyaz, Allah kahretsin hep beyaz değil mi lan? Neyse arkadaşlar bugün gideceğiz aslanlarımla birlikte operasyona çıkacağız. Eksi otuz yedi derecede aslanlar gibi savaşacağız ve uçağımızı geri almaya çalışacağız. Hazırsanız bugün özel harekat olarak G T A beş tarihinin en soğuk döneminde G T A beş tarihinin en karlı ve en korkunç yerine gideceğiz. Elbette ki çöl. Ve çöle de kar yağmış. Evet. Bunu birazdan göreceğiz. Lakin aslanlarım hemen arabalarınıza geçin ve boşu boşuna üşümeyin. Geçin.
Arkadaşlar arabaları çalışır vaziyette bıraktık. Çünkü gerçekten soğuk. Yani motoru kapatsak resmen donacak arabalar. Kapatın oğlum kapıları, kapat. Buz gibi buz gibi, kapat kapat kapat. Oğlum şu kapıyı da çekin lan. Kapı dondu lan. <laughs> Oğlum kapı dondu. Adamlar kapıyı kapatamıyor. Arkadaşlar bu eksi otuz yedi bize hiç yaramadı. Sarı takım. Arkaya hemen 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 hemen. Arkadaşlar resmen dondu. Ben hiçbir komut seçmeden buradan bunu takip et diyebiliyor muyum? Yo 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 getin değil getin değil. Escort lan. Ha? Sanırım özel harekatların beyni de dondu. Hava soğuk ya. Neyse. Hemen arkadakine de bu takımı bindirelim arkadaşlar. Ve harekete geçelim. Ee, benim de bir takım olacaktı ama mavi takım. Şşt. Maviler. Maviler benim. Gelin çocuklar, siz nereye gidiyorsunuz oğlum? Sizin kafanız mı dondu yoksa siz? Allah Allah, öndeki araba bizim lan. Amirim pardon ya. Soğuktan ne yaptığımızı biliyor muyuz amirim? Ya tamam evet hava soğuk ama hepimize soğuk oğlum ya. Bana da soğuk, Allah Allah. Amirim diye bana işlemiyor değil ya. Hadi gidelim, yürüyün. Öndeki araba bizim. Ya oğlum şu atmosfere bakar mısınız ya? Mükemmel değil mi? Oğlum. Geliyorsunuz mu? Gel böyle. Camı kırdım. Artık resmen donacağız. Gelin lan buraya. Emredersiniz amirim. Donduk donduk donduk. Oğlum tabi donarsınız. Gel. Aa sizin yüzünüzden camı kırdım lan. Bin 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 bin. Bin oğlum. Aman diyeyim bizim kapı da açık kalmasın. Kapatın onu. Kapat. Çek oğlum o kapıyı. Hadi bakayım. Arkaya arkaya. Oğlum bak orası boş hadi. İlla arkaya mı oturacak? Evet. Niye böyle bilmiyorum. Aa çektiler lan. Tamam tamam. Kapıyı çektiniz mi lan? Oğlum şşş. Harbiden donmuş lan. Allah kahretmesin. Arabada mı donmuş lan? Aa arkadaşlar. Durun biraz ısıtalım motoru. Bak bak bak. Oğlum resmen hava her şeyi donduruyor lan. Bu soğukta operasyon yapacağız var ya. Buz gibi buz. Havalar gerçekte de soğumaya başladı zaten. Yakında buna döneriz ha. Bu arada arabalarımız Rusya'dan gelme, gördünüz mü? Malum soğuk hava şartlarına bir tek onların arabaları dayanıyor. Sibirya Mibirya muhabbetleri. Ve sanırım tekerler de çözüldü. Motorun buzu da açıldı. Gördüğünüz gibi haritamız falan da geldi. Hadi çocuklar hadi gidelim, hadi yürüyün. Operasyon vakti. Yavaş yavaş oğlum. Fena kayıyor yerler, fena. Arkadaşlar onu söylemeyi unuttum. Yerler acayip kayıyor. Eksi otuz yedi olunca resmen arabalar tutmuyor. Zaten o yüzden gittik Rusya'dan arabaları aldık. Yani fena kayıyor. O yüzden yavaş gideceğiz beyler, yavaş. Aç kapıyı aç. Şş, oğlum. Lan kapıyı açmasan böyle kırarlar. Hadi gidelim hadi. Yavaş yavaş yavaş. Şaka lan, basın basın. Hemen operasyona gitmemiz lazım. Bas. Oğlum fena uzak zaten mesafe. Hemen gitmeliyiz bakın. Resmen rally yapabiliriz arkadaşlar. Şuna bak. Woohoo! Aman aman.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. <laughs> Oğlum çok fena lan. Arkadaşlar eksi otuz yediyi daha önceden hiç tecrübe etmedik ve adam Meksikalı kostümüyle geziyor. Evet ilginç. Daha doğrusu yöresel kıyafet. Gerçekten cesaret. Yani bu mevsimde onu giymek. Oğlum havalar niye birden soğudu lan yine? Kar yağmadı ama fark ettiniz mi? Soğudu. Gerçekten soğudu. Bilmiyorum, belki doğu bölgesindeyseniz sizin oralara yağmıştır ama ben Ankara'da şahsen daha kar görmedim. Gerçekten. Karı ne zaman göreceğiz bilmiyorum. Yani kar derken hani... Of. <laughs> Bu espriyi niye yapıyorum lan? İstemsiz hem de var ya. Neyse. Ee, bu hiç yaşanmamış gibi yavaş gelelim. Yavaş yavaş yavaş, sakin. Sakin. Operasyon bölgesi çok da uzakta değil. Yaklaştık. Allah Allah. Kaza yapmayalım arkadaşlar ya. Dikkatli gidelim. Ya oğlum bir tek ben miyim bilmiyorum ama gerçekten kış mevsimini seviyorum arkadaşlar. Muazzam değil mi lan? Kar yağınca gerçekten her şey çok güzel görünüyor değil mi? Baksanıza. Yani karın dışında olmayı sevmiyorum. Yani içine girmeyi sevmiyorum ama dışarıdan izlemeyi seviyorum. Mesela sıcak bir ortamda kar izlemek acayip keyif veriyor. Ama dışarı çıkmak vermiyor. Bu ne biçim bir sevda bilmiyorum. Yani gösterip gösterip elletmemek gibi bir şey. Ee, şey hani pazarda falan elma seçerken öyle yapıyorlar ya. <clears throat> Hadi çocuklar hadi. Benim yine çenem açıldı hadi. Operasyona gitmemiz lazım. Bölge zaten fazla uzakta değil. O pazar kısmını unutalım lütfen. Aman. Bugün günlerden pazartesi, o yüzden pazarla alakamız yok. Evet, bu soğuk espriyi de yaptıktan sonra <laughs> videoyu kapatabiliriz falan. Aslanlarım. Şimdi burada duralım çünkü üst burası. Şşt. Yavaş yavaş yavaş. Kenara kenara kenara. Hey, hey, hey. Yavaş lan yavaş. Uuu, ne kaydı lan. Buraya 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 buraya. Aslanlarım. Buraya gelin buraya gelin buraya gelin buraya gelin. Hava soğuk biliyorum. Gelin böyle gel. Hemen bir drone uçurmamız lazım. Bu havada uçar mı bilmiyorum ama. Gelin aslanlarım. Drone uçuracağız, gelin. Bakın yeni drone modu geldi arkadaşlar bak. Görüyor musunuz? Bu sefer kendimiz de görebiliyoruz bak. Oh yeah. Bu yeni geldi. Mükemmel bir drone modu bakın. Bununla birlikte gideceğiz. Ve şu askeri üsse bir bakacağız. İşte bizden çalınan kargo uçağı, gördünüz mü? Şerefsizler vay. Bu arada çok değişik hareketler yapabiliyor drone. Bakın görüyor musunuz? Birden kayıyor falan. İşte burada. Gördünüz mü? Şöyle biraz yükselelim. Bakın bakın bakın. Ordudan çaldılar ve bunu satacaklar. Hain askerler. Oğlum helikopter de mi çaldılar? Bunu bize söylemediler lan. Aa, birkaç da araç var lan. Personel aracı.
İnanamıyor. Oha! Oğlum nükleer başlık çalmış herife. Tank çalmışlar. Arkadaşlar bu kadar bilgi bize verilmemişti. Oğlum herifler bizi soymuş lan. Gerçi burada en önemli hedef uçak ama. Arkadaşlar burası gerçekten fena korunuyor. Buraya dikkatli ve düzgün bir operasyon çekmemiz lazım. Bakın buradan girersek çok rahat halledebiliriz gibi. Şşş. Drone'u görmüyor kerizler. Buradan girip temizleyebiliriz. Evet, bunu yapabiliriz. Hadi bakalım mekana geri dönelim. Neredeydim lan ben? Ha? Ha şurada şurada. Oba! Drone iner. Pekala beyler, beni iyi dinleyin. Kayıpsız bir operasyon istiyorum. Anladınız mı? Bugün herkes sıcak ve güzel yuvasına geri dönecek. O yüzden hadi aslanlarım, benim yüzümü kara çıkartmayın. Hadi gösterelim şunlara polis özel harekatın gücünü. Gelin bakalım gel. Ulan hainler. Ulan. Geldiğimizi bile anlamayacaklar. Gelin. Ellerimizde susturucular var. Seriden temizleyeceğiz. Oğlum yerler kaygan demiştim. Allah kahretsin. Dikkat edin. Sizin de başınıza gelebilir. Gülme komşuna gelir başına demişler. Gülmeyin lan. Ben sizin komşunuz değil komutanınızım. <clears throat> Pekala. Aslanlarım. F P S modu bu iş için en uygun. Başlıyoruz. Operasyona başlayalım. Hadi bakalım. Önce gözcüyü indirelim. Gözcü inmedi lan. Aa, denk gelmiyor oğlum çünkü dürbün doğru değil. Aslanlarım dikkat edin, dikkat edin. İndire indire giriyoruz, yürüyün. Yürü yürü yürü. Haberleri oldu, koş. Ulan. Ulan hainler. Öldürdüm birini. Aslanlarım sıkın sıkın sıkın. Bizim burada olduğumuzu bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Baskın var. Saldırın. Yok etme vakti, yok etme. Aa! Hainlere gününü gösterme vakti. Aslanlarım biraz bomba atacağım. Bomba. Aa! Alın bakalım lan. Alın. Oo! Fena kalabalık geliyorlar. Tabancayı çek. First person'a geç. Tabancamda kan var lan. Kan. Sizden önceki hainlerin kanı. Tabancamı asla silmem. Çünkü erkek adam tabancasındaki kanla yaşar. Dikkat edin, dikkat edin. Ulan. Ulan. Unutmayın. Karda kışta en güvenli silah kesinlikle toplu silahlardır. Çünkü asla donmazlar. Dikkat edin beyler. Dikkat. Ulan E S atamadım şuna. Aha. Gidiyoruz gidiyoruz, yürü yürü yürü.
Bu hiç yaşanmadı. Aa, giriyoruz hadi. Hadi. Hainler. Aa, geldik lan, geldik. Aa, güzel. Dikkatli dikkatli beyler. Arkamızdalar. Arkamızdalar. İlerleyelim ilerleyelim ilerleyelim. Dikkatli. Dikkatli. Ateş yakmışlar. Oğlum yerler çok kaygan gerçekten. Patır patır düşüyoruz. Dikkat edin beyler. Dikkat. Koşmayın. Ulan deliye bak. Resmen üstünde elbise yok. Tuvaletlere de sıkın beyler. İçinde saklanıyor olabilirler. Sıkın, sık. İçerideler. Yürüyün aslanlarım, yürüyün. Daha fazlası bizim sesimizi duydu galiba. Ben tepeden sıkacağım, tepeden. Aa, hainler. Geldik ulan, geldik. Aa, kuledekileri de indirdim. O adam değilmiş lan. Dikkat edin. Gerçi bunların hiçbir adam değil. Dikkat. Bomba atıyorum. Bomba. Temizleyin beyler, temizleyin. Aslanlarım. Oğlum az kalsın kendi adamımı vuruyordum lan. Temizleyin. Hainlere hadlerini bildireceğiz. Lan. Dikkat. Burada. Güzel. Girin aslanlarım, inlerine girin. Dikkat edin aman, L P G tankı falan var. Patlatmayalım. Biraz revolver vakti. Ne demiştim? Revolver asla yarı yolda bırakmaz. Hadi aslanlarım hadi. Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Gel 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 gel. İşte buradalar. Uf, ne vurdum lan. Ah, ne vurdum be. Gelin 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 gelin. Aa, ah, güzel. Ah, çok iyi. Formumdayım lan. Ah. Ulan. Lan oğlum o kadın tabancası mı lan? Ne lan o elindeki? Aa. Ah. İşte buna asker gücü derim. Ben özel harekat askeriyim. Lan sen ne yapıyorsun dingil? Oğlum mekanını bastılar lan. Keriz midir nedir? Beyler ben şu tanklardan birini alacağım. Siz de istediğinizi alabilirsiniz. Şunlara hadlerini bildirelim. Merhaba. Tanka bindi. Evet bindi. Çocuklar müsaadenizle. Bam. Çok güzel. Hadi bakalım şunlara hadlerini bildirelim. Bana ateş ediyorlar, temizleyin. Yürü yürü yürü. Oğlum manyak bir operasyon oldu. Vah! Lan hainler.
Çok iyi. Aa, teslim oluyoruz. Yanlışınız var. Siz teslim olmuyorsunuz lan. Biz teslim alıyoruz biz. Beyler çevre güvenliği alın. Uçağın etrafında güven... Oğlum acayip kayıyoruz, durduramıyoruz. <laughs> Yerler buz kesmiş resmen. İşte uçağımız burada. O pilotu kim vurdu lan? Bunları kendileri vurmuşlar, baksanıza, arkadan vurulmuş. Eee koçum, hainlere güvenilmez. Hainle iş yapan haince ölür. İşte uçağımız burada. Aslanlarım, amacımız uçağı güvenli bir şekilde merkeze götürmek. Herkes takip etsin. Uçakta yeteri kadar yer olması lazım. Gel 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 gel. Biniyoruz biniyoruz. Emredersiniz amirim. Doluşun doluşun doluşun. Uçakta herkese yetecek yer var. Oğlum manyak bir uçakmış lan. Gel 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 gel. Nasıl ama asker, beğendin mi? Amirim ben polisim. He pardon, hep karıştırıyorum. Binin çocuklar bin. Herkese yetecek yerimiz var, gel. Gel lan gel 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 gel. Bu uçağı buradan götürmeliyiz. Önceliğimiz o. Oğlum ne kadar büyük uçak lan. Kaç kişi alacak acaba? Harbiden merak ediyorum. Ekip bizim resmen yirmi kişi var. Bakalım hepimizi alacak mı? Gel oğlum gel. Hepimiz içerideyiz amirim. Uçuş için emirlerinizi bekliyoruz. Amirim cihazın içi efsaneymiş ya. Burada garip posterler falan var ama baksak problem olur mu amirim? Ne bileyim oğlum ben, Allah Allah, koydularsa bakın. Neyse. Hadi bakalım geride. Oğlum ben geride kimse kalmasın demedim mi? Şşt lan. Gel lan buraya. Allah Allah. Geride kimseyi bırakmayalım diyoruz. Herifler kalmak istiyor. Şşt. Gel oğlum. Geldim amirim. Ha şimdi oldu. Hadi gidelim bakalım. Sizi gidi hainler. Siz operasyon çekersiniz ama biz operasyonun kralını çekeriz. Ve uçağımız güvenle merkeze doğru dönüyor. Oğlum müthiş bir operasyondu, müthiş. Resmen nefes kestik beyler. Gerçek manada. Orada en az yüz elli kişi öldürdük. Oğlum bu arada ne kadar ağır bir uçakmış lan. Dönmüyor dönmüyor bakın. Bak. Bak bir şöyle bir takla atayım. Bak üç yüz altmış yapacağım. Gördünüz mü? Şu an ölebiliriz. Ama yine de deniyorum. Benimki de manyaklık işte. Oğlum mükemmel ya. Mükemmel. Hava eksi otuz yedi ama gerçekten operasyon sayesinde acayip sıcak hissediyorum. Ve böylelikle de güzel bir operasyon videosunun daha sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün manyak, çılgın, efsane, devasa bir operasyon yaptık. Ve dev kargo gemisini hainlerin elinden kurtar... Gemi diyorum, uçak.
Uçağı kurtardık. Gördüğünüz gibi soğuktan benim bile beynim donmaya başladı. O yüzden videonun sonuna gelelim artık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Uzun zamandır özel harekat yapmıyorduk. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla operasyon videosu görmek istiyorsanız yapmanız gereken tek bir şey var. Benim gibi uçak sürmemek, çünkü ölebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde görevi tamamladık. İşte buna özel harekat operasyonu derim. Mükemmel oğlum ya, mükemmel.
Ya amca bak her şey konusunda anlaşıyoruz ama şu amcalık babalık konusunda anlaşamıyoruz. Sen olsan olsa benim amcam olabilirsin. Yani o da belki hani babacımın belki bir yavru kardeşi falan belki. Ama sen benim babam değilsin.
Ben senin babanım evlat ve sana söylüyorum. Falçata senin öz hakiki baban.
Oniyam değil ulan değil. Benim annemin adı belli, babamın adı belli. Annemin adı Lady, babamın adı Terminator.
Yanlışım var evlat, yanlışım var. Senin annenin adı Ponza, babanın adı Falçata. Sen Ponza'yla Falçata'nın evladısın.
Oniyam değilim lan, değilim. Allah Allah, nerede doğduğumu biliyorum. Benim annem Lady.